Sevgili seyircilerimiz, Profesör Doktor Sadettin Ökten hocamızla insanın hikayesini, insanın serüvenini konuşmaya devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk efendim.
İnsanın birçok boyutunu ele aldık bu programımıza kadar. En son akıl ve insanın irrasyonel boyutuna değindik. Şimdi de bu irrasyonel boyutun ortaya çıkardığı bir olguya diyelim.
Evet, evet.
Keşif olgusuna bir yer verelim. Keşif nedir? Nasıl bir şeydir? Hocam, keşfin de iki boyutu var kanaatimce. Ee, birincisi bilimsel keşif, bildiğimiz şeyler.
O başka bir şey.
Ee, onun da değinelim ama yani kelime olarak.
Peki ben değinelim.
Bunu şöyle, bilimsel keşifin bir kısıtlayıcı yönü de var. Şöyle bir tanımlama, şimdi hangi kitaptan aldığımda çok iyi hatırlamıyorum ama keşif bir aykırılığın farkına varılmakla başlar diyor. Keşif süreci bundan sonra aykırılığın baş gösterdiği alanın olabildiğince geniş şekilde taranmasıyla sürer. Bu sürecin son bulması paradigma kuramına aykırı olan nesnenin bildik bir nesne haline gelene kadar değiştirilmesiyle mümkündür. Keşif orada farkına vardığı aykırılığı kendine benzetince keşfetmiş oluyor.
Veya tanımlamış oluyor.
Tanımlamış oluyor. Yani o kurallar içerisinde tanımlayabilirse onun için keşfedilmiş oluyor.
Evet, evet.
Peki tanımlayamazsa o keşfin diğer boyutu mu?
Tanımlayamazsa o bilinmez olarak kalıyor onu.
Bilinmez olarak kalıyor.
Bilinmez olarak kalıyor. Şimdi,
Bir de bunun dışında, bu bilimsel paradigmanın dışında bir keşif var.
evet, evet,
Biz daha önceki, bir önceki programımızda irrasyoneliteyi konuştuk.
evet.
İnsan irrasyonel boyutuyla yine e, Gazali'nin,
Ama isterseniz o ikinciye geçmeden bu noktada bir şey söylemek isterim size.
buyurun hocam.
Ee, bilimsel keşiften söz edelim. Bir bilim adamı laboratuvarda deney yapıyor, bir şeyleri bulmak istiyor vesaire. Burada kullandığı şey gözlem ve akıl. Aklını kullanıyor, gözlem yapıyor. Bir sürü gözlemin sonunda bir hükme varıyor. O hükme varırken yaptığı şey bir sentez. Birçok bilim felsefecisi diyorlar ki, bu sentezi nasıl yaptığını biz bilemiyoruz. Bir model ortaya koyuyor. Diyor ki A bileşeniyle B bileşeni C'ye geldiği zaman şöyle bir reaksiyon doğar ve buradan D çıkar.
Burada bir şimşek çakıyor bilim adamının zihninde. Aynı donelere, aynı verilere, aynı resme bir başka adam e, uzun yıllar baksa böyle bir sentez yapamıyor.
D yerine başka bir şey çıkartıyor veya.
Veya çıkartamıyor.
Evet.
O zaman demek oluyor ki burada da bir keşif söz konusu, bir sentez, bir kıvılcım, bir paradigmanın içinde var olan bir bütünleme, bir hüküm, bir önemli yeni bir şey getiriyor. Burada da yani rasyonel, yani kıyaslama yapabilirsiniz. Ondan sonra e, klasifiye edersiniz, sınıflandırırsınız. Bütün bunlar rasyonel eylemlerdir. Prosedür böyle. Ama sonra bir sentez yapacaksınız. E, o olayın içinde önemli ögeleri seçip göreceksiniz ve onlar arasında bir ilişki kuracaksınız ki bilimsel kanun işte o ilişki.
Evet.
O ilişkiyi kurabilmek için kabul, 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 kabul edilmiyor.
O olmazsa zaten bilimsel olarak kabul edilmiyor o ilişkiyi kurmazsanız.
Ve o ilişkiyi kurduğunuz zaman işte o ilişki aynı zamanda sizin e, o kanunu vaz eden adam olarak veya vaz eden değil de e, açıklayan adam olarak, ifade eden adam olarak ortaya çıkmanıza sebep oluyor. Peki o strüktürü nasıl yapıyorsunuz? O oranın zihin, zihinsel bir izahı yok. Bir şimşek çakıyor zihinde. Bu vakte kadar yüzlerce elma dedik ya ağaçtan düştü.
Düşmüş.
Ama Newton, tabii Newton böyle yapmıyor da Newton bunu ortaya koyuyor.
Eyvallah. <laughs>
Dolayısıyla belki Tycho Brahe'nin gözlemlerinden birçok Danimarkalı pardon baktı. Ama Kepler kanunları buldu, ortaya çıkardı gibi. Orada da e, aklın izah edemediği bir sentetik yapı var. Birisi dokunuyor. Seküler konuşalım, istersen bir peri gelip sizin zihninizde dokunuyor diyelim. Yani orada da Rahman isminin yankısını ben şahsen görürüm. Einstein'ın izafiyet teorisinde de görürüm Rahman isminin yankısını. Fizik alemle alakalı veya sosyal alemle alakalı. Burada da bir başka bir düz akıl o sentezi yapamıyor. O sezgi meselesi. Bu bir ortaya koyuyor. Şimdi gelelim bizim e, keşif,
Kastettiğimiz keşfe.
keşif, manevi keşif meselesine gelelim. O bir önceki programda da konuşmuştuk. Yani siz aklın ötesinde bir alem var, bunu sezdiniz ve bu aleme doğru bir yolculuğa çıktınız. Ama aklın ötesindeki alemle yolculuğa çıktığınız zaman serbest bıraktığınız bir takım yeteneklerinizi başka kurallarla sınırlandırdınız. Onlar ilahi kurallar. Haddi aşma diyor. Firavun haddi aştı.
Firavun'a git söyle diyor, haddi aşmasın filan gibilerinde. Dolayısıyla o zaman siz ilahi olana doğru bir yolculuğa çıktığınız zaman onun ülkesine doğru o ilahi olan da size yaklaşıyor. İşte keşif veya ilham dediğimiz hadise o yaklaşmanın sizin varlığınız üzerindeki iz düşümleri.
Orada da zaten bazı kurallar söz konusu. Şeyde olduğu gibi ben bu Risalet-i Tüyür'dan e, örnek vermiştim. İşte şeyin bu yedi tane vadi Mantık Kuttayır'da e, geçen hepsini her vadi belli kurallarla geçilebiliyor.
Tabii, tabii.
E, başıboş bir şekilde davransa geçemiyorsun.
Geçemiyorsun tabii.
Orada geçmek için bir yol haritası var. Bu keşifte de, bilimsel keşifte olduğu gibi burada bir yol haritası var değil mi?
Tabii. Tabii, tabii.
Onu geçebilmek için.
Tabii.
Ona uydukça e, şey olabiliyorsun.
Tabii bu zaten sistematize edilmiş.
Bak.
Yani İslam dininde Cenab-ı Peygamberle beraber daha evvelden de var. Peygamberlerin sünnetleri çok önemli. Ve onların e, ashabları var. Her peygamberin ashabı var. Bir İslam peygamberi, Müslüman ashabı var. Peygamber Efendimizin de sallallahu aleyhi ve sellem ashabı var. O ekip bize talim ediyor ne yapmamız gerektiğini. Sonra bu sistematize ediliyor. Dolayısıyla rasyonel dünyanın dışına çıktığınız zaman irrasyonelde ne yapacağınız belli. Hem kurallar belli hem o kuralları tatbik etmiş ekoller söz konusu. O ekollere göre davrandığınızda yavaş yavaş bir de tabii şu var, illa bir keşif veya illa bir ilham, yani size irrasyonel dünyadan, müteal dünyadan bir neşenin gelmesi şart değil, gelmeyebilir. Burada devreye sabır giriyor, sükunet giriyor, bekleyiş giriyor. Böyle bir hadise. Halbuki rasyonel dünyada mesela vehbi ilimlerde, kesbi ilimlerde siz çalışırsınız, imtihana girer geçersiniz. Ee, alışveriş vardır. Üstadın yanında oturursunuz, onun anlattığını şerh edersiniz. Kitabı çıkar, dergi çıkar, makale çıkar vesaire. Titir kazanırsınız. Burada öyle değil. İste, istediğin kadar uğraş, haber gelmeyebilir.
Hocam aynı tavrın iki farklı yansımasını siz Newton'dan bahsettiniz.
Evet.
Elma düşüyor, buldum, yerçekim kuvvetini buldum diyor.
Evet, evet mesela.
Nasrettin Hoca'ya ithafen anlatılan bir hikaye var. İşte bir ceviz ağacının altında oturmuş, kabak tarlasında.
Tabii, tabii. Evet. Çok mu mu muhteşem.
Allah'ım sen hikmetine sual olmaz ama bu küçücük bitkilerin ucunda kocaman kabaklar, şu kocaman ceviz ağacında küçücük cevizler yaratmışsın Diye düşünürken kafasına bir ceviz düşmüş. Yerçekim kuvvetini buldum dememiş. Allah'ın hikmetini bulmuş.
Evet.
Ya bu ağaçta kabak olsaydı demiş.
<laughs>
Aynı şey ama iki farklı buluş.
Tabii.
Birinde yerçekim kuvveti, birinde hikmet. Allah'ın hikmetinden sual olunmaz. Sonucu.
Yani Newton'da da var o. Yani Newton, biz Newton'u okurken bize sadece olayın mekanik tarafını okuturlar. Newton tabiat kanunlarının cisimlerindeki bu çekimi keşfedince büyük bir huşu ve huzur duyuyor.
Hmm.
İlahi boyutuna bunun diyor ki bu nasıl bir hassasiyettir, prezisyondur. Yani bu nasıl yaptığı bu Cenab-ı Allah, tabii o Tanrı diyor filan. O tarafı pek söylenmez Newton'un. Onun da ciddi bir mistik tarafı vardır. Zaten biliyorsunuz onun kitabı e, e, felsefenin, doğa felsefesinin prensipleridir kitabın adı. Yani bir felsefe var, bir düşünce var yapının içinde. Bizdeki keşif, kurallara uyacaksınız ve ilahi bir bilgi, ilahi bir yansıma şeklinde geliyor o keşif size. O batıdaki, ha peki batıda insanda böyle keşif olmuyor mu? Oluyor.
Oluyor tabii.
Oluyor. Onlar kurallara uymasa da Cenab-ı Allah bazı kullarına böyle bir takım imkanlar lütfediyor. Ee, bunu da kıskanmamamız lazım. O da onun kulu, biz de onun kuluyuz şeklinde geçiyor. Niye ben bu kadar yaptım da olmadı? Bu rasyonel bir davranıştır.
Rasyonel bir soru.
Rasyonel bir sorudur yani. E, bakkala gittiniz, işte bilmem pirinç alacaksınız, e, parasını verdiniz, pirinci aldınız, bitti. Rasyonel bir iş bu. Ama bakkal size biraz fazla verdi. O irrasyoneldir. Veya siz bakkala biraz fazla para verdiniz. O da irrasyoneldir. Gibi. E, neticede e, keşif böyle bir şey. İlham da böyle bir şey. Yani bir anda kalbinize bir ışık düşüyor. Nereden geldiğini bilmiyorsunuz ama bir iş yapıyorsunuz. Yaptığınız işin e, rasyonel bir açıklaması yok. Niye böyle yaptım bunu bilmiyorsunuz yaptığınızı. Ama sonra görüyorsunuz ki o yaptığınız iş size başka kapılar açıyor. Sizi başka yerlere doğru sevk ediyor, başka yerlere doğru götürüyor. Bu da işte İslam dünyasındaki keşif ve ilhamın e, bir manada rasyonel açıklaması oluyor.
Aklın alanının dışına çıktık hocam.
Çıktık.
Yani e, yine başa dönersek
Bir şey sezdik yani bir, bu alanın dışı, bu hayatta aklın hükmettiği alanın dışında da bir başka alan var.
var.
Bunu, bunu, bunu sezdik.
Ve o alan çok da küçük bir alan değil.
Evet.
E, yani hayatımızda çok önemli etkisi olan, e, belki kararlarımızın birçoğunu etkileyen, davranışlarımızın birçoğunu etkileyen, hayatımızda hayatımıza yön ve yön veren olayların birçoğunu etkileyen bir alandan bahsediyoruz.
Evet. Renk getiren,
Renk getiren.
çok mantıklı, çok tek düze olmayan, bizi sürprizlerle karşılaştıran ve insan olduğumuzu En azından ben öyle söyleyebilirim. İnsan olduğumuzu bizi hissettiren bir alan bu. Aksi halde çok düz, çok rigid, çok sert ve çok soğuk bir hayat tarzıyla karşı karşıya kalıyoruz.
Çok gri bir hayatla karşı karşıya oluruz, değil mi?
Evet, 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 evet.
Aksi halde bu alan olmasaydı.
Bu alan olmasaydı.
Her şey baştan sona tanımlanmış, sürprizlere yer yok.
Evet, evet.
Bir şey gibi, Orta Orta Avrupa şehri gibi diyelim yani.
Orada bile ben size şehir deyince başka bir örnek vereyim. Brezilya'da bir şehir yaptılar. Brazil şehri. E, bu çok rasyonel bir şehir, ekonomik. Yani burada, burada yaşayan insanlar e, hiç zaman kaybetmesinler, çok etkin ve efektif yaşasınlar.
Bahsediyorlar. Görmedim ama bahsediliyor, evet.
İş, işte eğlence, istirahat vesaire. Bir süre sonra o insanlar psikolojik hasta oldular. Sonra fizyolojik hasta oldular. Çünkü psikoloji fizyolojiye etki ediyor. Benim başıma geldi. Belçika'da kaldım bir süre. Biraz zor bir zamandı. Türkiye için de zordu, benim için de zordu bu Türkiye'deki siyasal şeyler.
Hmm.
Önce psikolojik sıkıntı başladı, yani bir bunalım hali. Sonra o fizyolojiye intikal etti. Doktorlar bakıyorlar, organlarda bir sıkıntı yok ama organlar iyi çalışmıyor. Öyle oldu. Şey aynısı olmuş. Ve hastalığın adını Brazil koymuşlar.
Hmm.
<laughs> Hastalığın adını şehrin adı koymuşlar. Tabii insanların irrasyonel ihtiyacı var.
Sürprize, planlayamadıkları şeylere.
Ferahlamaya. Evet, yani şimdi bakıyorum modern insanın eğlencesi bile planlı. Bırakın ya insan biraz rahat kalsın. Toprağa bassın, güneşi görsün, üstü başı çamurlansın, kendi kendine kalsın. Bırakın.
Hocam biz buradan e, belki bir sonraki programda akıllı şehir meselesini bir konuşmamız gerekecek. Akıllı şehir şöyle, akıllı şehrin iddiası e, zamanın, işlerin, mekanın, her şeyin planlandığı, sürprize yer olmayan, kazaya yer olmayan, insanın bütün e, vaktin, eğlencesinin bile efektif olarak planlandığı, e, yani boş vaktinin hiç olmayacağı, boş harcayacak vaktinin olmayacağı bir hayat vaaz eden bir şehirden bahsediyoruz.
Onu pek ben bilmiyorum akıllı şeyi. Mesela Bertrand, Bert, Bertrand Russell'ın Aylakla Övgü diye bir kitabı vardı.
Evet.
<laughs> Bilemiyorum vallahi yani. Ben böyle eskiden daha çok e, sürprizlerle dolu bir hayat yaşardım. Ama şimdi yaşlanınca toplumdan öyle talepler geliyor ki her günüm, her anım dolu. Ama eskileri hatırlayıp ferahlamaya çalışıyorum yani.
Şimdi, şimdi geçen Programlarımızın birinde de siz hatırlatmıştınız. Ben burada da yine zikredeyim. Ee, sizin söylediğiniz bir şey vardı. İnsan eğer güne bugün Allah Rabbimiz benim için nasıl bir güzel tecelli yaratacak, beni neyle karşılaştıracak diye başlarsanız o gün güzel geçiyor.
Ya.
Bir beklentiyle geçiyor.
Evet.
Hakikaten öyle. Ben bunu siz söyledikten sonra yıllardır her sabah bugün acaba benim için hangi güzellikler meydana gelecek diye başlarsam güne, hiçbir şey gelmese de o gün akşama kadar o, o mutluluklar geçiyor. Şimdi e, şeyde e, rasyonel hayatta, planlanmış hayatta ve işte bu akıllı şehirden bahsediyorum. O hayatta buna yer yok. Zaten işte sabah uyanmanız, e, yemeniz, içmeniz, işe gitmeniz, her şeyiniz planlanmış.
Evet.
Onun dışında bir sürprize yer yok. E, dolayısıyla tecelliye de yer yok. Tecelli olmayan yerde keşif de yok.
Esasında var da insan hep ben yaptım zannediyor. Halbuki yani biraz bıraksa işin ucunu, acık kantarın topuzunu kaçırsa tecelli hemen kendini gösterecek oradan. Ama işte o kendisi çok efektif. Esasında onun tecellisi biraz gri bir tecelli. Yani Cenab-ı Allah şöyle, Cenab-ı Allah kuluna mühlet verir.
Nasıl?
Asla ihmal etmez, ihmal mühlet verir.
Evet. Evet.
Orada da bu rasyonel ve egoist ve çıkarcı menfaatperest kuluna mühlet veriyor. Sen biraz bu çileyi çek bakalım diyor yani. Ya, onun tecellisi de öyle. Ama mesela bir dostu gelse, gelse onunla iki muhabbet etse, zihnini dağıtsa dağıtamaz, saate bakar belli. Ondan sonraki şey hemen e, randevusu gelecektir, bir yere gidecektir.
Evet.
Onları erteleyemez. Sistem böyle çalışıyor. Tabii bu sistem e, modernist bir sistem. Sonunda ne oluyor? Diyelim ki işte şöyle oluyor, böyle oluyor. Sonunda ne oluyor? Sonunda hiçbir şey olmuyor. İnsanlar sonunda geliyorlar, e, kör bir egoizmin esiri olup kalıyorlar. Yani para kazanıyorlar, güç kazanıyorlar vesaire vesaire vesaire. Sonunda ne oluyor? İşte Amerika'nın haline bakın yani. Ne oluyor? Dünyaya ne satıyor Amerika şu anda?
Savaş.
Savaş ve kan ve zulüm satıyor. Başka bir şey satmıyor. Halbuki başlarken öyle başlamadı. Özgürlükler ülkesi diye başladı. Hangi özgürlükten bahsediyorsunuz? Gibi. Eski Roma'da öyleydi.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, zihninize sağlık.
Estağfurullah, lütfen. Lütfen.
İnşallah bir başka programda tekrar bir arada olmak dileğiyle tekrar teşekkür ediyorum.
İnşallah efendim. İnşallah. Estağfurullah.